Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Poyraz Sevim kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün size çok ama çok öyle bir icat yapmışım ki. Görüyorsunuz. İcatımız böyle. Bak şimdi. Dokun. Gördüğünüz üzere alevli ateş. Ağır çekim. Bu icatı yapmak neredeyse bir saate sürüyor. Ben bunu dur. Teknoloji olarak çok şey yaptım yani. Yaptım, anladınız abi. Ne diyeyim yani, benimle gurur duyun tabii abi. Şaka şaka. <laughs> Ama böyle yani icatlar yapmak da zor kardeşim. Dokun, dokunuyorsun açılıyor. Kapıyı itiyorsun ben. Ama şöyle bir sistem yaptım ben. Dur lan. Açılmıyor, bozuldu. Ah, çalıştım. Bunu ben motorlu, bunun pili yok. Ben bunu motorlu yaptım. Nasıl diyeyim? Sessiz motor taktım sanki öyle. Düşünün. Açılmıyor abi, Allah çarpsın açılmıyor. Ne? Bak. Şurada bir tane düğmesi var gördüğünüz üzere. Onu bastığım anda motor devreye girmiyor. Marş nasıl basarsa ben yaparım bu işi. Ya icat boşuna gitti ya, ben bu için bir yılımı harcadım, şaka şaka, bir ay, bir haftamı harcadım ya. İcat çalışmıyor, motor duruyor. Dur ben kalem getireyim, şunu yapacağım. Dur geliyorum hemen. Şimdi motoru aktifleştireceğim. Bir şeyler yapacağım. Nereden bu daha geldim. Yataktayım. Kusura bakmayın. Şöyle. Şimdi icatımı hemen çalıştırıyorum. Hmm. Kırılmaz bir şey ya bu benim. Bu benim icatım kırılmaz bir şey. Açılmıyor. Motorum bozuldu. Bak şuraları, şurada neredeyse mot motor aktifleştirdim. Çalış.
Şöyle. Basıncı buraya getirmemiz lazım. Abi bu gerçekten benim icatımı alın. Satışlarda yaparsam alın. Ama bak bunu motor derken oha. Oha. Arkadaşlar ben ne yaptım? <gasps> Düğme sıkışık kaldı. Tamam, bu daha güç uygulama. Dur, motoru sıkıştıracağım. Şaka lan şaka. Bak. Çalışıyor. Daha ki annece. Hadi. Hadi hayatı geri döndürüyorum onu. Allah. Döndü. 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 Bak. Benim icatlarım hepinizden daha güzel yapar. Oğlum ben böyle bir icat videosu çekeceğimi bilsem haber verirdim zaten önceden. Ömer D M R herhalde şeyi bıraktı ya. Hiç ah, maş artmıyor ya. Dur ben şunun bir motoruna bakmam lazım. Şaka şaka, bunda motor yok. Ama elektrik akımı yapmış olabilirim. Vallahi ben de nelerden yaptığımı bilmiyorum. Ben icatı yapan benim zaten. Allah. Tamam ya, yaptım ben reis. Bozuldu, geri bozuldu. Geri bozuldu abi. Kardeşim ben böyle video çeken bilsem. Motorda arıza var. Şaka lan. Bak şimdi çalıştırıyorum. Şöyle bak. Ananı satayım. Arkası ayrıldı. Çalışıyordu ay. Oğlum. Çalışıyor lan. Ama daha önceyim. Tamam kardeşim, ben her zaman motoru aktifleştireceğim. Bak böyle takılıp yaptım abi. İcatım hemen satışlarda. Şok şok şok. Ama çok iyi ki Yalova'da oturan bir takipçim benim yanıma gelirse ben zaten gelemeyeceğim için bunu hediye edeceğim. Söz bak. Hatta Bağlarbaşı Mahallesi'nin.
Bak çalışıyor Allah çok. Oğlum ben daha iyi ha. Açı ayarlıyorum. Düştü ya, tablet düştü. He? Şimdi bak bak. Motor sanki bak ben buna motorla yaptım diyebilir miyim? Çünkü niye, bak şöyle motoru aktifleştiriyorum. Gel. Aktifleştiriyorum. Yani böyle daha yani aklınızı kullanın. Evde kalem falan varsa. Sonra çek egzoz, tamam. Oğlum bak şöyle. Bunu çalıştırmak istiyorsan da. Oğlum bunun ikisi bitmiş. Şu zaten olmasa çalışıyor. Bak. Şimdi bırak şunu. Gördüğünüz üzere. Oha. Bir insan bu kadar mı akıllı olur? Çalışmazsa şurayı görüyor musunuz? Bak arkası çıktı. Bak şuraya basıyorum. Ama bunu takılıyorum. Bak. Geri bozuldu. Ah düştüm. Çalıştırdım. Şimdi böyle aklınızı kullanın arkadaşlar. Bay bay. Videoyu kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.